Merhaba canlarım. Bugün bir iskambil falında daha sizinle birlikteyiz. Bugün enerjimizi buraya yoğunlaştırıyoruz. Dileğimizi tutuyoruz. Aklımızdan sevdiğimizi geçirenler varsa bekarlar, nişanlılar. Özellikle size sesleniyorum. Karşınıza birer kişiyi tutabilirsiniz. Ben sen kartımız da var. Ortak kartımız da var. Bugün geçmiş, bugün gelecek kartlarımız, sokak, ev kartlarımız, iş, para kartlarımız var. Hepsini tek tek açacağız. En son kartlarda son durumumuz belli olacak. Şimdi tek tek açmaya başlıyorum ben. Teker teker yorum yapacağım size. Böyle güzel güzel açıyoruz şu anda. Lütfen enerjinizle odaklanalım. En pozitif enerjimizi gönderelim. Güzel güzel dileklerimizi tutalım. En son dileğimizin ne olacağını ben size söyleyeceğim. Evet, şimdi geçmişimizde özellikle bayan olanlar, bayan bir hemcinsinizle sorun yaşamış olabilirsiniz. Bayanlar için diyorum. Erkekler için de diyorum ki eskide kalmış, geçmişte kalmış bir kız arkadaşınız, sevgiliniz varsa onun yüzünden biraz melankoliye kapılmış olabilirsiniz. Bunun üzüntüsü çıkıyor. Böyle çıkıyor yani bu şekilde görünüyor. Evliler varsa sevdiğini düşün, geçmişte yaşadıklarını düşünüp bugün olanlardan sonra biraz onun sıkıntısı da yansımış olabilir. Yani onun üzüntüsü gelmiş olabilir. Geçmişte nasıldık, bugün nasılız diye. Çünkü biliyorsunuz bugün bir hastalıkla boğuşuyoruz. Bu hastalığı hep birlikte üstümüzden atacağımıza inanıyorum. Yakında iyi haberleri de alacağız inşallah. Öyle düşünüyorum. Ve bugünümüzde biz de böyle yaşça büyük, kendinden emin insan bakanlarımız var, profesörlerimiz var. Onların açıklamalarını bekliyoruz. O yüzden üzüntülü olabiliyoruz. Ya da geçmişte babasını kaybedenler varsa onun üzüntüsü de çökmüş bugüne. Öyle görüyorum. Bu hastalık tekrar bunu canlandırmış olabilir. Bunu hatıra getirmiş olabilir. Bunu düşünenler olabilir. Tabii eşleri olanlar olabilir. Anneleri olanlar olabilir. Yani eskiyi hatırlama var bu kartta. Biraz eskiyle ilgili sevgide kayıp, üzüntü gözüküyor bugünümüzde. Tabii hastalıktan dolayı da kayıplarımız var. Onu da anlatabiliyor bu kart. Burada da gelecekte de bir insan yüzünden ya da bir olay yüzünden yaşanan bir sorun var. Ama bu sorun çözülmeyecek gibi değil.
Yani böyle bir karışıklık oluyor. Çünkü neden diyoruz? Buradaki üzüntü bunu çıkarıyor. Ne olacağını bilmiyoruz. Hastalığın nasıl ilerleyeceğini bilmiyoruz. Ne durumda olduğumuzu bilmiyoruz. Sokağa çıkamıyoruz. Sevdiklerimiz uzakta olanlar var. Haber alamıyoruz büyük ihtimalle. Geçmişte bu nasıl yürüyecek onu bilmiyoruz. O yüzden şu anda bir üzüntü durumumuz var. Şöyle evimize geliyoruz. Evimizde de ailemizle ilgili, işimizle ilgili düşünüyoruz. Sevdiklerimizi, o yüzden de bir üzüntü görünüyor şu anda. Çünkü üzülüyoruz. Sokağa çıkıyoruz. Sokakta da sevdiklerimizi düşünüyoruz. Alışveriş yapmayı düşünüyoruz. Telaşımız var. Neyin nasıl gideceğini bilmiyoruz. Issızlık çöktü sokaklara. Bu yüzden üzgünüz. Burada da bir üzüntü kartı çıkmış. Evet, iş yerinde para kartı var. İşte pek kaybımız olmayacak gibi görünüyor şu an. Öyle görünüyor. Tabii iş çıkışları olanlar var, üzülenler var. Öyle görünüyor. İş yerinde biraz rahatlık var görünüyor ama para konusunda biraz üzüntümüz var. Çünkü işten çıkarılmak zorunda olanlar var, çıkmış olanlar var, parasını alamamış olanlar var. O olay nedeniyle de üzülenler var. İnşallah bunlar yoluna girecek. Öyle gözüküyor. Ben sen kartlarımızın da ilkini açtım. Karşılıklı birbirinizi düşünüyorsunuz gençler. Sevdiğinizi düşünüyorsunuz, sevdiğiniz de sizi düşünüyor. Öyle büyük bir aşk, öyle bir kalp çarpıntısı var ki aranızda. Görüşemiyorsunuz belki, uzaksınız, özlem içindesiniz. Şu durumda zaten görüşüp sarılılamıyor. O yüzden bir hasret var burada. Ama kalpler beraber atıyor diyorum şu anda. Çok güzel çıktı. Evet, şimdi bunları alıyoruz hemen kenara biz. Ondan sonra tekrar pozitif enerjiyle bir odaklanıyoruz. Evet, şimdi ikinci kartlarımızı açıyoruz. Evet canlarım. Şu anda her şey çok çok iyiye dönüyor gibi geliyor bana. Evet, şu anda geçmişte maddi hesap, parayla ilgili sorunlar olabilir. Böyle bir miras kalmış olabilir. Miras bekleyen birileri olabilir geçmişten. O görünüyor. Para görünüyor. Geçmişten gelen bir şey bu. Bu görünüyor. Yani yaşlı bir insandan gelecek mal mülk görünüyor. Ben bunu böyle yorumladım. Bugünümüzde çok büyük bir sevgiyle kenetlenme görüyorum ben. Çok büyük sevgi, dostluk görünüyor. Sevdiklerimizi düşünüyoruz. Birbirimizi sarmalıyoruz uzaktan da olsa. Tokalaşamasak bile, sarılamasak bile kalplerimiz beraber bizim, öyle gözüküyor.
Bugünümüzde ve geleceğimizde de üzüntülüyüz. Ne olacağını bilmediğimiz, ailemizin başına ne geleceğini bilmiyoruz. Nasıl kayıplar vereceğimizi bilmiyoruz. Neyimiz ne kadar çıkacak bilmiyoruz. Bir hastalıkla mücadele ediyoruz. Geçmişimiz için bir üzüntü duyuyoruz. İnşallah ama iyi olacak diyorum ben. Şimdi ev kartımızda da üzüntü var. Sevdiklerimizi düşünüyoruz. Evde kalanlarımız var. Evde oturmak zorundayız. Bunun üzüntüsü var. Ne olacağını bilmiyoruz. <clears throat> Öyle gözüküyor sokakta ama çok büyük bir sevgi görünüyor sokakta. Sevgi doluyuz. Sevdiklerimizi korumak amacıyla sokağa çıkmıyoruz. Bu kart onu gösteriyor bize ve biz çok rahat olacağımızı görüyoruz. İş yerimizde para kaybı görünmüyor tekrardan. Öyle gözüküyor. Ama mali açıdan üzüntüdeyiz, sektedeyiz. Çünkü ileriki zamanlarda ne olacağını bilmediğimiz için şu kartla eşleşiyor. Bu koronavirüsü nedeniyle bir olay var başımızda. O nedenden dolayı paramız, maddi açımız ne olacak, nasıl gidecek, işten mi çıkacağız, maddi durumumuz mu çökecek bilemiyoruz ama çok da kötü bir şey olmayacağını düşünüyorum. Evet gençler, burada şimdi size sesleniyorum. Bekarlar, nişanlılar ve yeni evliler, sizin için de olabilir bu. Şimdi burası bayanlar için, burası erkekler için. Erkekler sevdiklerini düşünüyorlar. İyiler mi değiller mi, uzaklarsa eğer, bayanlar da maddi açıdan nasıl olacaklar, işleri nasıl olacak? Belki sevdikleri çalışıyor, eşleri çalışıyor. <coughs> Mali durumları ne olacak diye düşünüyor. Ama çok büyük bir sevgi akışı görüyorum gene. Bakın sevgi düzeni bozulmadı. Erkekler sevdiklerini düşünüyorlar, hasta olmasınlar, bir ihtiyaçları olmasın diye. Kızlar da onların maddi durumdan iyi olsunlar, işleri yerinde olsun, sağlıklı olsunlar diye düşünüyorlar. Böyle görüyorum. Şimdi ortak kartınızı en son açacağım gençler. Şimdi bu kartları da böyle bir kaldırıyorum. Pozitif enerjimle tekrardan bir odaklanıyorum. Şimdi şurada gördüğünüz gibi ortak kartımız kaldı gençler için. Bugün geçmiş, bugün gelecek ve iş, para kartlarımız kaldı. Son duruma şimdi bakacağız hep beraber. Çok güzel bir enerjiyle odaklanıyorum tekrar ve açıyorum kartlarımızı.
Geçmişte bir olaydan dolayı ya da bir ayrılıkla ilgili bir oluyor burada. Bayanlarımız erkek sevgililerinden ayrılmış olanlar olabilir. Genç erkek görünüyor çünkü. Özellikle bayanlara diyorum. Bir kişi bir nedenden dolayı ayrılmış olabilirler. Bunun üzüntüsü var. Öyle gözüküyor ya da geçmişte yaşanan bazı şeylerden kayıplar var. Bunların üzüntüsü olabilir bu. Bence büyük ihtimalle böyle kayıplar akla geliyor gene. Ama bugünümüzde maddi açıdan fazla bir zararımız gözükmüyor. Az çıkmış ve her şey iyiye dönüyor. Görüyorsunuz kırmızı asımız, para asımız, karo ası çıkmış. Bu para demek ve bu maddi açıdan büyük bir rahatlık, hem de hastalığı da atlatacağımız anlamına geliyor. Görüyorsunuz geleceğimizde çok parlak, maddi açıdan bir rahatlık, bir refah geliyor ve hastalığı yendiğimiz gözüküyor. İşte birazcık sorun görünüyor. Tabii birkaç kişinin gitmesi olabilir, maddi açıdan bir kısıtlamalar gelebilir, gidişli gelişli çalışmalar olabilir. Böyle bir şeyler görünüyor. O yüzden biraz sıkıntı görünüyor ama parayla ilgili sorun ortadan kalkıyor. Gelecekle orantılı olduğu zaman görüyorsunuz 9 kalbimiz çıkmış. Gelecek zamanda her şey yoluna girecek. Bu hastalık bizden temizlenecek. Maddi açıdan refah olacağız. Sevdiklerimize de kavuşabileceğiz. <coughs> Gençler, şimdi size sesleniyorum. Ortak kartımız var burada. Tekrar şöyle gösteriyorum. Bakın kalp kalbe karşı dediğim zaman bana inanmıyordunuz ama gerçekten de bakın birbirinizi düşünüyorsunuz. Birbiriniz için üzülüyorsunuz. Birbirinizi çok seviyorsunuz. Çok büyük bir sevgi var. Ne olacağını bilmiyorsunuz. Uzaksınız. Bu hastalık var ortalıkta. Nasıl geçecek, nasıl olacak bilmiyorsunuz. Birbiriniz için endişeleniyorsunuz ama birbirinizi çok seviyorsunuz. Lütfen birbirinizi sevmeye, olumlu düşünceler göndermeye devam edin. Uzak olabilirsiniz, görüşemeyebilirsiniz, birbirinize dokunamayabilirsiniz ama yüreğiniz birlikte atıyor. Ve çok büyük bir sevgi görüyorum ben gelecekte ve biz her şeyi görüyorsunuz, atlatıyoruz. Hastalık bizden gidiyor, maddi konuda problemler kalkıyor, her şey çok güzel olacak. Bir falımızın daha burada sonuna geldik. Hep birlikte size selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum canlarım. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.